Oldu be yanık. Sevdiğimi de aldım, dükkanı da açtım. He?
Yorgunluk çayı demledim. İçer miyiz?
İçmez miyiz be? Ya Gülten, şimdi bizim işimiz mi oldu? Ya ben buna bakıyorum bakıyorum inanamıyorum, bakıyorum bakıyorum inanamıyorum.
Ben de İbrahim.
Bir de sen bir de karım oldun ya. Ona hiç inanamıyorum. Ne mutlu günler göreceğiz daha, çalışacağız, kazanacağız, aile kuracağız, neler kutlayacağız burada.
Ya kurma öyle hayaller İbrahim. Ben kurmuyorum artık. Sen de kurma.
Niye?
Hayal kurmazsan hayal kırıklığı da olmaz. Üzülmezsin işte.
Ama Gülten, olmaz. Olur mu? Ne yapacağız o zaman? Nasıl saracağız biz yaralarımızı? Bak ne mutlu günümüz bugün. Daha güzeller olmasın mı? İstemeyelim mi?
Olsun da
Bak. Bu seninle konuştuğumuz ilk gün. Bu buluştuğumuz gün. Sonra evlilik teklif ettiğim gün sana sen de evet dedin, kabul ettin. <laughs> Bu da nikahımızın olduğu gün. Bak. Bu da yanığın ilk günü.
İbrahim.
Bak. Bak daha bir sürü sayfa var. Bunları sen dolduracaksın Gülten. Ama güzel şeylerle. Hah, bu da kalem. Ama söz ver, sadece güzel şeyler.
Söz.
<laughs> Şöyle gül işte.